Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte futbol oyunu oynayacağız. Bakın, Türkiye Azerbaycan dostluk maçı. Türkiye'nin hadi bu olsun. Bu arada onların da bu olsun. Bizim pembe değil. Bu olsun, onların da bu olsun. Okey. Hadi bakalım. Ha, tamam, onlar başlıyor. Okey, okey, okey. Bu arada dostlar OBS'ten değil başka bir şeyden kayıt aldım. Onun videosu yarın gelir büyük ihtimalle. Oğlum ne yapıyor lan bu? Aa, hassiktir, kaymayacağım mal. Pres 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 pres. Deniz Türüç gidiyor. Deniz Türüç'ten gökkuşağı yapamadı ya. Aynen. Bak. Deniz ortasını açıyor ve İrfan Kahveci'ye harika bir pas. İrfan Can Kahveci Caner'e mükemmel pas. Caner. Caner Erkin ortayı açtı ve Amil. Ben bunu Anıl diye okudum ilk önce ama. Hop. Aynen. İrfan. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci Çağlar'a. Çağlar'dan mükemmel bir pas. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı hop. Yusuf Yazıcı'dan Kenan Karaman. Pompake. Bu kim atsın? İrfan'dan mükemmel bir pas. Ve Kenan. Kenan'dan Caner. Caner'den mükemmel bir orta diyecektim ama olmadı. Ozan Tufan, Ozan Tufan gidiyor. Aynen. Yusuf Yazıcı. Oğlum Deniz'e ha. Mert. Mert Müldür mü? Mert. Oğlum bu ne? Kamera full kapandı. Mert Müldür gidiyor. Presini yapıyor. Meri. E, Uğurcan kim oğlum? Uğurcan'dan mükemmel bir top başlangıcı. Yusuf Yazıcı. Turboya bağladı. Yusuf. Yusuf gidiyor. Mükemmel. Oğlum ben yapmadım onu. Yemin ederim ben yapmadım. Yusuf. Solak. Solak Yusuf. Solak Yusuf. Ya gerizekalı ya. Urr. Mal IQ. Mal işte. Mert. Mert'ten oğlum. Lan Caner. Oğlum Çağlar. Sen takımın baş tacısın. Ha? Aynen. Kenan Karaman. İrfan. İrfan koşuyor. İrfan. İrfan döndü, topu çekti. Ve Kenan. Amına kutumun çocuk. Oğlum mal ya. Vallahi mal ya. Bak bak. Oha Mert. Ya bir şey yapmadık ki biz.
Şöyle. Caner, Caner, Caner. Caner gidiyor. Aldı topu. Agresif Caner. Aynen. Bas hadi. Abi şu hıza bak ya. Götüne turbo takmış maşallah. Şöyle mükemmel bir orta. Yine ananı avradını. Piç. Ozan'dan mükemmel bir füze ve gol. Gol füze. Bak bu var ya. Bu her zaman bu zaten hep genelde, ya genelde demeyeyim de şu son zamanlarda orta sahadan çok iyi golleri var. Füze füze. Bu kadar ya. Kral bu kadar bu kadar. Aynen. Hadi başlayalım. Kenan'dan Mert. Mert ananı satayım. Orospu çocuğu. Hakan Hakan ananı satayım. Oğlum aklım çıktı. Çağlar'dan mükemmel bir orta Yusuf Yazıcı. Hop. Bak nasıl trollüyor. Hop şöyle. Bak sonra buna da bir tane gökkuşağı. Uy. Uy uy hop. Sonra dön bir tane daha gökkuşağı yapsana mal. Ve ortaya çok iyi bir pas. Ananı satayım. Oy Kenan. Kenan. Kenan gidiyor. Orospu çocuğu. Tamam bu top bizde. Ya mal Uğurcan. Nereye atsana ya. Etten de var oğlum bu adam. Hakan Çalhanoğlu. Hop. Şöyle mükemmel bir orta. İrfan. İrfan'dan mükemmel bir orta Kenan. Kenan aynen gidiyor. Kenan. Ve şöyle mükemmel bir pas. Mert Müldür. Mert Müldür'den mükemmel bir orta. Kenan ananı. Orospu çocuğu. Ya minnak futbolcular ya. Neydi onun adı? Minyatürler bunlar ya. Bas bas Merih bas oğlum, sen etten duvarsın. Sen dünyanın en kas futbolcusun oğlum ya. Ama ben hariç. Yani en güçlüsü benim. Of yine agresifliğini ortaya koydu. Bak şimdi şut alarak pas attım. Uy. Uy çok iyi. Uy. Deniz. Deniz Türüç. Deniz'den İrfan. Ananı sıkıştık. Heh. Lan ya mezarcı siktir git. Ananı avradını. Heh, bu Merih de bayağı hızlı he. At gibi baksana. Bu iki tane turbo atmış götüne galiba. Abi ortanı sikeyim.
Ya gerçek hayatta olsa var ya onu bak. Hayatta kurtaramaz bu amil ya. Abi dostluk maçı berabere bitsin. Bir dakika ben 4 şut hepsi isabetli anasını satayım ha. Bir de gol olmuş. Bir dakika ben ayarlardan maç levelini orta yapmışım. Devam ki pompa ke. Telefon çağırdı 30 kalmış. Siktir. Şöyle Yusuf gidiyor. Yusuf'tan mükemmel pas Mert. Mert'ten orta. Mert'ten orta Hakan. Hakan'dan bir daha Deniz'den bir tane daha orta. Ya mal ne yapıyorsun? Ya gerizekalı aptal. Senin ananı deşeyim. Hakan'dan abi nasıl tutuyor bir de direkt kalkıyor ya. Yavşak. İrfan, İrfan. Ah lan maç bitti sandım. İrfan. Hayır. Bitirme hakem bitirme. Bitirme. Hakem. Caner. Bas oğlum. Caner. Caner bak bak. Hop. Hop. Mükemmel bir orta. Deniz. Ananı sikeyim. Orospu. Bitirdi ya. Gol geliyordu. Ay 36 pas mı yapmışız? Onlar nasıl 36 pas? Pası 29'u şey bizde. Güzel güzel. Evet. Bro. Ananı satayım. Ne oldu lan? Oğlum bu ne? Ya siktir et. Orospu çocuktan koymuş ya. Geçilmiyor ki. Evet kankam. Evet arkadaşlar like abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. İyi günler. Bay bay.